Oyyy, vay Polis yazıyor, Türk. Türk değil Bu lan. Bu arada dün Blazing'de aynısını yaptım. Sorakalara. <laughs> Harbi mi? Aynen öyle, aynen öyle. Vallahi. Aynen öyle. Bu arada götüsler şu harekete ha. Sanki zaten göt sıkışmış gibi de yapmış abi, gibi abi. İstanbul Belediyesi simgesi falan da vardı ha. Harbi Yok Türk oğlum, hocam. Türk polisi değil o ya. E, Türk ya. Abi bak, logoya baksana şey, kırmızı. Ben. O büyük şehir logosu ben. değil mi o? Başka şir, şir. başka ülkelerde de polis bildiğimiz bakalım. Evet. Tamam logoya bak abi. Ya, ya. Bak kırmızı. Oğlum o simit ya. lan? Simit, simit mi? Simit oğlum o. <laughs> Ana <gülüyor> oğlum ya, <Rabbim> ya. <laughs> ya Türk değil, Türk değil. Arkadaki konuşmaları dinleyin. A hangi polisle bizde böyle bir üniforma var? Ya ne olacak kardeşim? Türkümüz Sahil güvenlik oğlum bu aynı koştu. Ben sto domana falan diyor arkada. Türk tam Türk. CCC as bayrakları as, as bayrakları, as, as, bayrakları. As, as, bayrakları. Ancak bir Türk böyle yanlayabilir. <laughs> ya dayı ya. <laughs> ay Ayıp be. Ayıp be. Dayı bence saat... hiç umursamayacak. Bence lan oh. bırakacak havada kapıyor. Oh, oh, oh. oh, oh. oh, oh. Alif Şimdi üstüne dök abi onu. At üstüne işte aynı. Hop. <laughs> <laughs> videonun konsepti anlaşıldı. Ben bunu yapanlara da çok şaşırıyorum bu arada ya. Ben 28 takla şeyden... atım. Bak bunun aynısını yaparız. Bu, bunu izledik. Bu reis zaten kurtarıyor çocuğu. Gayette yani, gayet de sakin. Gel amına koduğum diye alıyorum. İçeride bir dövmüş bence. <laughs> Burak değil mi çok... lan bu? Çocuk kaçmış bence de. Ay, Sizin soğuk Burak soğuk. değil mi lan? <gülüyor> <gülüyor> Burak kim oğlum? oğlum? eğne işte, de tutulmazsın ya. Ha bir Holmes. Burak kim, ha, kim hayır bu? Hayır lan Holmes değil öteki Burak ya bak. Genci oğlu mu? Akkan'ın Burak ha. ha. Yok kadar uzun değil. En başı. <laughs> Bunların işi çok zor ya. Oh. Hop! Oooo! <laughs> oh. Ne benim? Oha bu daha güzel. Berkcan güvenme lan o. Yandırdı harbiden. Aqui é todos os boiadeiros. Arman. Arman. Cardano me Abi Aile, abi. yapma. Adam kovana büyü yapıyor dur. Dua ediyor şu an. Kanto, Samano. Düşüyormuş. Gironi. Aa geliyor. Vallahi dua etmiş. <laughs> ha. Vuracak onu vuracak vuracak. Yapma <gülüyor> <gülüyor> yapma. <gülüyor> Abi ya yapılan ya. Çok gereksiz bir hareket yapıyor şu an. Bir de koskoca kovan ya. Evinde rahatsız ediyorlardır belki. Tamam ya. da bunu Ay, çıkarılma çok, çok yöntemi bu değil amına koyayım. Nasıl kovuyor e, İçine girdi oğlum. <laughs> Ay. Ay. Şu an sokuyorlar onu. Bence sokmuyorlar daha. Daha dur sokmaya. Bir tanesi soksa hepsi sokmaya başlıyor. Zaten ya kokum salgılıyorlarmış. Abi madem Ama bu kadar yapıyor? mındar edecektin sopayla vuraydın ya. Aynen ya çok kötü yaptı. Acaba belki amacı de, mı bu? Belki de böyle yani, yavaş yavaş yapınca sokmuyorlar. Evet. Ağlayacağım yemin ederim. Çat diye vurup kaçacaktım. Bence amacı buydu olamadın. zaten ya. Yapısı da bir garip oğlum. Adamın hareketler de bir garip, ne yapmaya çalıştığını anlamadım. <laughs> Suratına yapıyor? baksanıza lan. O oh, şuna gidiyor, hoşuna gidiyor. Şey, adam bence dağıtıyor şu an, bildiğin dağıtıyor orayı. sakin hareketlerle hallediyor. Bahırın e niye sokmadılar? Balansı hayvanlar rahat ediyorsa belki o yüzden yapıyor. <laughs> hiç kimse onu sokmadı. Elimin amına ya. koydular çaktırmıyorum dedi. <gülüyor> <gülüyor> Onlar var da geldi bence sokmaya şu an ya. Bir yaktan hiçbiri sokmadı ya. O <laughs> değil. Aa. O <laughs> böyle <laughs> adam ne yaptı hiç sokmadı Ya. da hissetmiyor arkadaş durumdan. Aa bu çok korkutucu bir şey ya. Kaşındı <laughs> mı? Ablacım atlamadan da kurtarırdın aslında ya. <laughs> Kenardan tutardın ya. Ama o paniktir belki yani. Boyuna bastır <laughs> düşünsene. <gülüyor> Kafasına <düşünün>. uçan tekmele <laughs> giriyormuş. <gülüyor> Aa küçücük kız atlayan. Evet. Ben onu böyle annesi falan... gezdi geçti gözünün önünden <laughs> şerit ben... gibi. Şunu frenini kapatayım de var. <laughs> Burada, Buradan bir araba geliyormuş yandan pat diye. <laughs> yapma yapma yapma. Düşmez yapma. o düşmez o. alfa oğlum bunlar. Oy. Baksana park etti herif. <laughs> Helal olsun. Oyyy. Oy. Lan. Oh. Gömüldü adam. <gülüyor> <gülüyor> Ne İmdi oldu lan Dur bakayım. Aşağı Bardağın girdi. Silindi, geri geldi. Nereden düştü Bayağı Orada bir yüklenme hatası. Bup. Çok iyi ya. Assassin's Creed yayınlanmayan trailer. Bu Türkiye'ye benziyor. Ula Aka bugün senin dur. <gülüyor> <gülüyor> Press F to synchronize. <laughs> Ezio'nun torunumuzun be. Gol attı. Aha, aha. Şov yapan kaleci işte. Atamayacak mı malda? <laughs> Kalecinin kucağına gitti ya. Çok mu hızlı? Ey. Yok. Ay. Oo. Ne oldu? Geçti. Kurtuldu, kurtuldu. Abi pingden direkt arkaya şundan. adam. Ya siktir lan bu gerçek değil bu görüntü ya Bu arada gölgeye bakarsak vuruyor yani Ya vurması lazım yani bu arada 15-20 FPS herhalde kamera O D-Sync D-Sync bu Evet var 5M Toru gidiyor mu? Five m Five m Oooo Çok eğlenceli ya Valla benim dizim ağzıma vurunca bir daha binmedim ya. Ben bunu bilsem kötü başı da atırım. Çok sakat abi onlar. <laughs> bu, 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 ringoları ring kullanan elemanların hep bir yorumu vardı bizim tatil köylerinde. Biz istediğimiz herkesi düşürürüz. Tutunabilme şansı yok. Yok yani biz, mümkün değil. Biz, bize de yaptılar abi. abi. Ters çevir çevirir evet, doğru. düşürür doğru. ya. Ve düşürür, doğru. Çok, çok iyi iddialı olan insanlarla böyle iddialaşıyorlardı. Ve de kimsenin ben durabildiğini görmedim. Öyle bir inme kazandırıyor ki o şeye. Ringo'ya. Yani Ulanınca zaten aklı ya, değil. Mümkün değil tutamıyorsun. Bence Beskok tutunur. O Kimelren yayınındaki hareketi. Ya. <laughs> <laughs> e hey Allah mı? Hayır, hayır, özel ayarını yapıyormuş şu an. <gülüyor> <Zaten> <gülüyor> göbek attırıyor. Deniz altına dönüyor değil mi? Yeraltı dönüyor. Oh. Karakter seçim ekranında onu. Aa harbiden göbek taklası. Gördün atayım. mü? Sahil güvenlik. Bak bu Türk. Şimdi CCC koyabilirsiniz. <laughs> Helal be. Gemiye hmm. bak. Yıkadı. Denemek lazım. Çok Ulan ben niye geç çiziyorum bunu ya? Sen yayından mı izliyorsun abi? Evet. Niye Discord'dan Discord'tan yani Discord'dan niye izledin? Discord'dan izledin. <laughs> Yayın var baksana. Harbi mi ya? <gülüyor> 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 Burçay 7. videodayız lan. Ben <laughs> fark ettim Burçay <laughs> abi geçiş şey yapıyor ama. Burçay abi sabuna gülüyormuş değil mi abi? Burçay sabuna gülüyor. <gülüyor>, <gülüyor> Dur su alıp geliyorum hemen şu oynasın. Çok rahatlatıcı şey ya. Sabun mu? Kanka atlayan adam da şey ya. Baksanıza. Ben atlasam evet. yok olursun bu arada. Bak adam. bak izle bunu izle bunu. Çalıyor mu? Ne lan o? Yok yok taşıyor. Ama adam tekniğini biliyor. Daha dur ne? daha hiçbir şey görmedim. Buzdolabı mı? Buzdolabı mı? Buzdolabı mı? Daha hiçbir şey görmediniz. Bu. İzleyin. Buzdolabı abla sen taşıdın ya. Ha Hı. iyi bilirim ben. Böyle <laughs> yapsaydım <laughs> tertemiz. Oy. Daha hala görmediniz. izleyin. Daha... Bisiklet değil mi? Hayır. Hafif bir, bir şey herhalde ya. Abi, abi kaldırırken nasıl? Kartondur kaldırır o ya. Görmedin ne ne kaldı? Buzdolabı mı kaldırdı bu? Kaldırırkenki ağırlığına mi? bakın. Bayağı ağır bir şey taşıyor. Dur, anlarız şimdi bakalım bir. Klima falan o ya, garip şey. bir şey. Düştüm ya şey, ha. kulaklığı kabloymuş. Evet, ba baksana ağır bir şey yani. Ağır, ağır belli. Ağır bu ya. Mini buzdolabı işte bu vintage kafalarından değil mi? Ha bence de öyle. Vintage <laughs> <laughs> abi evet. Tamam okey. Bunda motoru bir şey yok. Bisikletle <laughs> gidecek okay. değil mi? Bisikletle biniyordun. Yok artık. Bisikletle biniyor. Krala bak. Tam dengeyi kurdu. Bak bak bak. Ritim tutuyor. Ele bak, ele sahile bak. E sağ boşta direkt. <laughs> Bence ya. çalıyor ancak çalınca adrenalin ne bu olabilir başka türlü <laughs> imkanı yok. Abi böyle şey mi? mümkün değil ya. Hayır sen böyle kontrolü de ki baksana turunuz gidiyor. Yo kontrolü döndürüyor. izleyeceğiz. Ay. Ama kız bence kaçacak. Dojlayacak. Hayır! Hayır! Heeey! Dur lan! <laughs> Adam atladı. Adam katliam yapıyor yemin ediyorum. ne <laughs> Hırsa bak ya. <laughs> I heard nothing. Ney duymadın? Yırttılar birbirlerini ya. Gülüyor. Babası olsam tokatlardım vallahi çocuk. Yapma. Ha kırılmış zaten o. Oh, Oha. <laughs> <İşte> ben, <laughs> ben bunu, ben bunu, ben bunu yapmaya Yok denedim. Yemin ediyorum aynısını denedim. <laughs> <laughs> Yumruk da attım, üstten de vurdum, benimki düzelmiyor. Video geri sarmış. bence. video geri sarılmış. Aynen. Bir de wow. sanki. Bakalım. Anlarız onu ya. Ben dalga geçiyorum bu arada reverse değil. videoyu geri sarmış bence de. Bence değil. Oğlum çekiç kayboluyor ne? Dur bakayım. Şunu slowla. FPS <laughs> düştü. Broken. Broken. Yeah. Isn't that Oh. <laughs> <laughs> Ne oldu? Ne, ne oldu, oldu ki ben anlamadım. Atladılar. Aa deniz çekiliyor, deniz çekiliyor. O oh. geri gelecek. Dalga. O. Kaya vuracak. <gülüyor> Adam gülüyor bu arada gayet. Havada kaldı bile. Ah It's not good. Allah Allah, bu çok... Dördüncü nerede? Abi biri gitti. Abi gittiler abi. O. Bir tane Orada kaldı bir, gitti şu an. Bir abla vardı artık yok. Ne güzel köpürdü ama ya. Şu oğlum Şile'de ağlayan kaya da aynısını yaşamıştım ölüyordum. Çok sakat bu arada ya. Ben hayatta atlamam mesela böyle yerlerde. Öldürür oğlum bu arada ya. Hiç affet, affı yok yani. Evet. Eziyet çekiyorlar ki zevkli değil ki bence yani. Tamam abla artık sal bırak kendini ya. <laughs> Duydu <Öğledim>, galiba <laughs> duydum. Get up on it quick. <laughs> help help. Yazık korkmuşlardır ama. Öbürlerinde ne oldu? onlar. <laughs> brother Artık şu dalga gelebilir mi? Ya öyle bir final lazım ki videoyu bu kadar izledik. Harbiden <laughs> niye? Karaya çıkmaları i̇şte lazım. İşte bir bok direkt. olmadı bu arada. Yeah. <Gülüyor> <Gülüyor> ya, but, dude, no oh my god. No! No! Oh! No way! Oh! What the fuck! Oh. Ana yazık lan! Abi ya! Benim az işim var, bir şey olursa haber verin. Ay. Ayyy! Havuza girmek istedi Abi be! Evet. Wow! Evet. Oh. Oh. İçleri boş ya! Hayır. Hayatta girmem var ya. Oğlum çok sakat iş bak bu arada. Bir sıkışmana bak abi. ölürsün ya. oldu ki orada. Daha da gidiyor geri zeka. Ben klostrofobimden ölürüm var ya oraya girince. Öldü çocuk sen hala orayı çekiyorsun. Hala bakıyor bana. Eee? Eee? Yan nah, ekrandan bak. çıkıyorum. Allah rahmet eylesin. Böyle eli havada. Ha, dipten gidiyor belli de. Aaa ölüyordum. Öyle de çıkıyordum orada. Yeni çıktı çocuk. Ses korkma lan. <laughs> bu ne? Rus. Ne, ne bu? Abi adam puma yıkıyor banyosunda. Ya bu benim hayatım.